<laughs> Şey, Volça neredesin? Volça neredesin? Arkadaşımı kaybettim. <laughs> Neredesin? Toprak. Aa!
<laughs> Buradaydım.
<laughs>
<laughs> Beni hiç görmedin. <laughs>
Aa, nasıl, nasıl da saklandın? Seni görememiştim.
Ben toprak.
To Toprak olduğun için toprakların arasında saklandım.
<laughs>
Bu yüzden seni göremedim. <laughs> Haha.
Ya. <laughs>
Sana yardım edeyim, gel.
Teşekkür ederim tavuk.
Sana bir bilgi vereyim. Psikolojisi bozuk insanların iki tane gözü varmış.
Aa.
Bu videoyu izleyenlerden üç kişiden biri like atıyormuş ve abone oluyormuş. Ben like atmadım ve abone de olmadım. Sen?
Ben de like yapmadım ve abone olmadım.
O zaman üçüncü kişi arkadaşlar siz kalıyorsunuz. Yani o zaman günah ben günah benden gitti.
Yani like ve abone atıyoruz.
Şimdi bu deliği kapat. <laughs> Merhaba, videoma hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama her videoda olduğu gibi Minecraft'ın türlü türlü değişik özelliklerini açmaya devam ediyoruz. Bu videoda iki boyutlu Minecraft oynuyoruz. Dışarı çıkamıyoruz hiçbir şekilde. Evet, Minecraft iki boyutlu. Evet, dümdüz bir çizgi var sadece. Ve bu şekilde oyunu bitireceğiz.
Abi böyle nasıl oyunu bitireceğiz biz?
<laughs>
iki D L'li Minecraft oynuyoruz. Ama oyun üç D L'li. Yani B, üç, dört, beş D L oluyor yani.
Oyunu bitire bitireceğiz.
Biz üç D L'yiz. Boyut iki D L. üç, dört, beş. E bu arada parmağımla sayıyorum ben hala.
Minecraft'ta ilk yapman gereken şey nedir? Hepsini burada yapabilirsin. Hiçbir fark yok.
Topraktan ev yapacağım mesela.
Hayır, yap mesela. Bakayım. Ah, tık tık.
Kim o?
chickenholmes. Aa, kapı açıldı, gireyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde siz de toprak ev yapabilirsiniz.
Ya otomatik kapı bu arada.
Toprak arka... Aa, burayı kapatmışlar duvarla. Şimdi Minecraft'ta ilk odun kırman gerekiyor. Onu yapabiliyorsun mesela. Odun kırabilirsin. Aynı odunu kıralım ama her zaman. Çünkü biz bir arkadaşız.
Evet her zaman.
İyi arkadaşlar her zaman aynı şeyleri yapar ve birlik beraberlik.
Ve paylaşır.
Mesela envanterini açabilirsin. Envanterini aç. Hemen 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 envanterini aç. Envanterini açabilirsin.
Aha evet.
Envanterinden mesela kendine bakabilirsin. Keşke yakışıklı olsam.
Oo, hem de üç D L.
Neyse, ondan sonra daha fazla blok kırabilirsin. Hatta daha hızlı blok kırmak için ben crafting table yapacağım bir tane, iki arkadaş olduğumuz için. Hemen bir tane balta yapabiliriz. Baltayı daha hızlı kırabiliriz mesela. Gördüğün gibi Minecraft iki boyutlu olmasına rağmen Minecraft'taki tüm özellikleri kullanmaya devam edebiliyoruz. Yapmış mıyım?
Yapmışsın. Bak ben de kürek yaptım. Kürekle böyle önümüzü açabiliriz. Sonuçta iki tane bloğumuz var ve biz yan yana gideceğiz ya. O yüzden hani
Tamam, Minecraft'ta yapman gereken bir, te, bir dahaki şey nedir? Onu biliyor musun?
e, ben, taş taş
Taş ekipmanlar yapmak, doğru, hemen. Kürek kürek hemen hemen hemen. Beklemez beklemez, çabuk çabuk. Şey, kazma kazma.
kazma ta, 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 tahtam yok.
Bende var. Paylaşayım mı arkadaşımla? Al. Arkadaşımla sen paylaştım.
Oo teşekkür ederim.
Biz gidiyoruz. Ben, ben bizi boyuna yollayacağım bu gidiş.
Ben yanda ya oğlum iki değeri daha korkunçmuş bu arada.
<laughs> Arkadaşım. Ar arkadaşım iyi misin? Evet, biraz korkunç.
Hayır. Burada su falan akıyor.
Gel yardım edeyim sana. Gel gel. Gel gel.
Neyse yukarı geliyorum.
Ma bu iki boyutlu olması maden olmayacağı anlamına gelmiyor. İki boyutlu madenlerimiz var işte.
Evet çok şaşırdım buna.
Gel dostum. Heh, helal be sana. Tamam, şimdi taş ekipmanlar yapacağız ve sonra yola koyulacağız. Ama bu yani bu, bu yolda nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Uzun ince bir yoldayım. Ben
Na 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 Tasarruf için kılıç yapmıyorum, balta kullanacağız.
Mantıklı.
Haydi gidelim. Şimdi bir dakika, parmağını yala ilk önce. Yala parmağını ilk önce. Arkadaşlar bu bir bilgi yönünüzü bulma konusunda. Yaladın mı?
Evet.
Ee, havaya kaldır ve rüzgarı tespit et.
Böyle. Buraya doğru üşüme geldi buraya.
Şuraya, tamam, buraya doğru arkadaşlar, doğru yol burası o zaman. Buraya doğru gidiyoruz. Gidemiyoruz. Gidemiyoruz.
Evet. Yol kapandı, video bitti.
Gidemiyoruz. Video bitti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Hoşçakalın.
Başka videolarda görüşmek üzere. Şaka yaptım, gel gel. Ben biliyorum nasıl yapacağımızı.
Zekice.
<gasps> Bir şey var orada. Gel sevelim, gel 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 gel. Okucuk bukucuk okucuk bukucuk okucuk bukucuk.
Dost canlısı mı bu?
Ay, okucuk bukucuk.
Ya o...
Sev sev. Al çiçek.
Merhaba.
O çok sinirli bakıyor ama.
Evet ve burada kaçacak yerimiz de yok biliyor musun? Buna mesela yanlışlıkla bir çarpsan falan.
Bu arada bana benziyor.
Abi benziyorsunuz.
Kastamonluyum yani. Kast Kastamonu şakası. Arkadaşlar Kastamonular hemen anladı oradaki.
<laughs> Hmm.
Yani Kastamonular ayı şaka.
Anlayan anladı.
<laughs> Abi bir dakika.
O, aa iglo bu. İglo, iglo.
İglo mu? O ne?
İglo evet bu, bu şey ayılar <laughs> ayılar böyle karlar yaşıyor aynen.
Ay, aylar igloda mı uyuyor?
Kardan adamlar <laughs> yaşıyor.
Pek ay... Kar... <laughs> Karlar yaşıyor aynen. Tamam. Yatağı çalalım da. Hadi.
Alalım, yatak iyidir.
Devam.
Alt katı da var.
Aa, alt katı var. Bir dakika. Bu iki boyutlu Minecraft'tan biz razıyız ya.
İnemiyorum.
Bin yıllık iki boyutlu Minecraft aklı. Ve sandık var. Evet, bir sürü elma ve altın elma, taş balta, kömür, bir de çürük et.
Şu taş baltayı alayım mı?
Çürük.
Benim taş baltam yok da.
Tamam, ben iyi bir arkadaş olduğum için seninle paylaşımcı olacağım.
Teşekkür ederim. Ama biz daha... Aa inek.
İnek, yemek lazım, yemek. Kesinlikle yemek lazım.
Yanlışlıkla ayıya vurma da. Ayı yukarı gel lan.
Kaç. Kaç.
Hiç umurunda olmadı biliyor musun ayının?
Umurunda olmadı mı bakayım. Ne haber lan?
Yok.
Aa! Aa!
Oo. <laughs> Tamam biraz umurunda olmuş gibi ama çıkamıyor Allah'tan.
<laughs> Abi biraz umurunda gibi geldi bana ama. <laughs> Tamam. Al.
Bu da iglo o zaman. Değilmiş.
İglo.
Aa evet tamam. Al bir tane daha yatak.
Gel gel gel, aşağı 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 aşağı. Artık ikimizin de yatağı var. İyi bir şey bu.
Aa evet daha akşam da oluyor.
Burada da altın elma var. Şimdi ben iyi bir arkadaş olduğum için seninle ikinci altın elmamı paylaşacağım.
Uyuyak burada.
Bir de çürük et var burada.
Teşekkür ederim.
Bu arada çürük etin olayını biliyor musun? Dönerek yediğinde zehirlenmiyorsun. İzle.
Şey senden baloncuklar çıkıyor ama.
Şey oldu.
Zehir değil herhalde bu.
Şey halledeceğiz onu. Hadi uyuyalım ya biz burada. Pişş. Pişş. Aa! Aa! Lan ne oluyor?
Gün Günay o o bu ne?
<laughs> Ne oluyor? Oğlum çekil. Tamam. <laughs> Abi yatağımızı alalım, yatağımızı alalım.
Kabus mu gördüm ben?
Bir korktum, içinde toprak oldu da. Heh, gele. Heh, gele.
Allah merhaba merhaba.
Merhaba saygılar. Az önce arkadaşın sinirliydi. O yüzden hiç bulaşmıyorum.
Oyun, yemek.
Koyun.
Aha farklı bir biyoma geldik.
Evet, kardan çıktık.
Kara ambarlar biyomu.
Hayır, o öyle değil, öyle değil.
Nasıl yani?
Tamam bak, bence kesinlikle bizim biraz odun toplayıp madene inmemiz lazım. Çünkü bu videoda oyunu bitireceğiz. Evet, iki boyutlu Minecraft'ta oyunu bitireceğiz. Nether'a gideceğiz?
Aa bak boş hani oluyor ya böyle Minecraft'ta da. Böyle boş uzun ev kurduğumuz yer. Bence ev kuralım.
Evet. <laughs> Buraya ev mi yapalım yani?
Aynen. Ben evimiz olsun bir tane bak şimdi. Şöyle bak burası.
Evet bak, bence ev yapalım. Bak gel. Ben crafting table'ımızı koydum evimizin.
Yap.
Koyam koydum.
Bak şimdi kapımız bence bundan olsun.
Tamam mı?
Şimdi bak bu kapısı
Şöyle çatı yapıyorum.
Oraya da iki kapı.
Hatta alt kat mı yapsak evimizde acaba?
Oo evet. Bak hem de manzaralı.
Bu terrariya oldu.
Şu an artı elli bin lira kira geldi.
Evet oha. Arkadaşlar evi, evimizin manzarasına bakar mısınız? Bu hangi evde böyle bir şey bulabilirsiniz?
Ya sonsuzluk manzaralı.
Bizi bir dakika, zemini unuttuk, zemini unuttuk, zemini unuttuk.
Aa evet evet önemli.
Bence çok...
Şş, yenilikçi yenilikçi.
Evet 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 evet. Uh.
Böyle şeyler çok önemli.
Arkadaşlar evet gördüğünüz üzere hatta şöyle yataklarımız da şöyle olsa.
Tamam aynı yatak. Ha senin varmış. Tamam işte bu yani.
Tamam bence gayet kafi. Evet arkadaşlar.
İstanbul bir artı bir ev.
Siz sizin böyle bir eviniz olsa kaç para kira isterdiniz yorumlara yazabilirsiniz. Nacizane fikirler bunlar. <laughs> Hadi bakalım evimiz de burada kalsın, bu evi unutmayacağız.
Hı.
Hatta unutmamak için şöyle yapalım. O yatağı oraya bıraktım.
Ben de yapayım.
At! At binebilir miyiz? Ama yerimiz yok. Garibanız. Yakıştı ne? Bir fotoğrafını çekeyim. Bin.
Çekmesene beni. Beyaz at, yeşil atma.
Çıkırt. Dur. Çıkırt. Çektim.
Uf çok havalı oldum ya.
Vallahi çok havalı oldun. Dönerek yediğinde zehirlenmiyorsun.
O oldu.
Ya, ya. Evet arkadaşlar.
Yoha çok iyiymiş.
Videolarımız eğlenceli olduğu kadar bilgilendirici de, ayrıca sıkıştım.
Bunlar hep genel kültür.
<gasps>
Oha köy.
Köy, medeniyet. İki boyutlu Minecraft'ta bile medeniyet bulduk.
Merhaba. Ya bunlar yalnız şey.
Bir dakika. Şey na ya olmaz.
Ya, yan, yanlış bir zamanda mı?
Ay, ayrıl, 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 ayrıl.
Ee, aa bak kapının dışına gitti adam kendi.
Tamam. Bir şey diyeceğim, köyüne bakalım. Vay vay, ortamı kurmuşlar bak, otur.
Of va bunların evi çok daha iyi bu arada bizim.
E Vol Volçom nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Ben de işte geçen şeyi sattım. Ee, tavuk tarlasını sattım. Geçen şöyle elma da yersin bu arada.
Ha.
Afiyet olsun.
Oo teşekkür ederim. Harbi yenir.
Elma da yersin derken şunu çaldık ve koşmaya başladık. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Görmediler değil mi? Görmediler, tamam.
Yok yok.
A <laughs> Biz gördüğünüz her şey şaşır. A, U, A, Ü.
<laughs>
Bu arada evet tahmin ettiğim şey ve spawner.
Oha.
Ne çıktı? Al, yine altın elmalar, ekmekler ve şey çürük etler.
Chest. Çocuk. Aa! Ge- geldi.
Aa, ya, savaş! Savaş!
İskelet yayları yok. Yayları yok. Yumruk atıyor iskelet.
Yayları, <laughs> yayları yok yumruk. Oğlum çok vuruyor yumruk.
Bu iki üç D yay yok herhalde oyunda o yüzden.
Tamam kır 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 kır.
iki D.
Yeter bu kadar X P. Tamam. iki, iki level, beş level oldum ben helalinden.
Gece oluyor. Uyusak mı? Ya yatağımız yok ki artık. O. E başka?
Bir sıkıntımız var, bir tane var. Yani arkadaşlığımıza bir süre ara vereceğiz.
Ha.
Heh. Gel. Tamam arkadaşlığımıza bir on saniye ara verdik, sorun yok ama biz yolculuğa devam ediyoruz, evet.
Tamam evet.
Bir kar yağar ince ince.
Bir kar yağar ince ince.
Ve bu arada da Desert Tem Des, Des, Desert Eagle buldum. Tamam şimdi aşağıda T N T'ler mi olacak yoksa?
Bir dakika abi, sen bir dakika, bir dakika. Te- tek bloksa şimdi direkt T N T mi aşağısı?
Nasıl aşağısına bir bakayım mı? <laughs> Bir bakayım mı?
Bir dakika çıkayım da geçmem lazım ha. O şeye basmıyor değil mi ha?
Ona basmayalım değil mi?
Buna basmayalım.
Ben atlıyorum. Evet T N T var gerçekten. Şu T N T'leri alalım da.
Tamam ben şey ben de geliyor mu?
Gel arkadaş. E, çürük etleri aldım.
E,
En önemli. Oo bir sürü çürük et. Mükemmel. dört tane altın elmam var. İstersen seninle paylaşabilirim bir arkadaş olarak.
ben şunu yiyeyim dur.
Bir şey diyeceğim.
Bu gerçekten zehirlenmiyorum. Döne döne yiyince.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Kaç. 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 Kaç.
Ha!
Kaç. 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 <laughs> Ya bu şakaya mı alındın şimdi bu iş ya?
Ya, ya yok canım, kolum koptu sadece, bir şey yok yani, devam.
Ya bu <laughs> ufak tefek şaka yaptım ya arkadaşlar, yani bu için alındığı şakaya bakın siz de hani.
Ne alınacağım?
Erkekler şaka yapıyor işte, ne yapalım. Arkadaşlar siz de böyle şakalar yapıyor musunuz arkadaşlarınıza? Bu arada artık madene inebiliriz. Ben iki boyutlu Minecraft hakkında her şeyi keşfettiğimizi düşünüyorum. Aşağıda böyle bir varlıklar var. Altın elma yiyorum ve saldırıyorum. Sen yeşil efekt çıkıyor ama o ne?
<laughs> Ben yok. O tokluk, o tokluk. Çok tokmuşum o yüzden.
Tamam. Gel inelim madene şöyle. Şuradan aşağı gidiş var. Demir buldum. İki boyutlu Minecraft'ımızın ilk demirlerini buldum.
Oha.
<laughs> Ama o tiyen.
Of of. Çok iyi değil miydim be?
Of! Çok kayda aldım, kayda aldım. Hava çok havalıydı.
Demir.
O demir. Bence bir yemek ihtiyacımız var. Şimdi senden çıkan yeşil efektlerden anladığım üzere bir ufak tefek bir yemek ihtiyacımız var.
Biraz evet.
Bunu gidermek için bir fırın yapalım.
Hemen.
Şöyle yemek ihtiyacımızı gidermek için ben çalışmalara başladım. Çünkü yani senden çok fazla yeşil efekt çıkmaya başladı da bazen üzülüyorum.
Ah be. Lan demir attım.
Oo.
Yalnızlığa bir hasret denizi.
<laughs>
<laughs>
Aa, şey, gravel. Gravel'ları topluyorum. Daha fazla demir, daha fazla demir, daha fazla demir, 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 demir.
Demir, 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 demir.
Bay demir.
Demir, demir.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, daha farklı bir şey, daha farklı bir şey, daha farklı bir şey.
Oo, altın.
Altın, altın, altın. <laughs> Biz niye ilk defa Minecraft oynuyormuş gibi tepki veriyoruz?
<laughs> Harbi bilmiyorum ama iki D yani sonuçta ilk defa iki D'li Minecraft oynuyoruz.
Bir şey diyeceğim, iki boyutlu Minecraft'ta yapı kapışması nasıl olur?
Bence bu sefer Bay Demir hiçbir şey yapamaz.
<clears throat> Ben bunu beş bin like'a denerim ama bak bu arada.
Fena, imkansız. Güzel bir yapı çıkmasının imkanı yok.
Ha, ben bu beş bin like'a iki boyutlu Minecraft yapı kapışması yapacağım.
Meydan okuyorum ya.
Çok yakışıklı durdun öyle. Bakayım şöyle çekeyim seni. Üf. <laughs> Üf.
Böyle, böyle sırttan hep şeydir yani.
Yan profilden. Üf. Ya bu, bu adam, bu adam yakışıklı, bu adam manyak.
Ya
Ee, arkadaşlar şey <laughs> bir aşağıda bir şey var, bir baksana ona.
sen nasıl? Ne o? O, o
<laughs> Lan lan aa, aa.
Niye beni kandırıyorsun ya? Hani dostluk?
<laughs> Abi bir şey var aşağıda dedim ne?
Abi bir şey var da yani.
Gel gel tamam, bir şey gördüm ama sen görmediysen sıkıntı büyük yani. O bir şey almak için çalışmalar yapmamız lazım.
Tamam.
O bir şey almak.
Onu gördüm.
Hemen ben gerekenleri yapıyorum.
Bir dakika şimdi sen tarif et. Ben buradan aşağı kazıyorum, tamam mı?
Kaz dümdüz aşağı kaz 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 öyle aynen kaz kaz kaz.
Tamam.
Ha, kaz kaz.
Kazıyım, devam ediyorum. Kazıyorum.
Aynen devam et, kaz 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 kaz.
Kazıyorum. Hiç sıkıntı yok. Elmas buldum.
<laughs>
Şey ama elmas buldum.
Elmas bulduk bulduk o yani biz bulduk. Şey bu arada. Elmas bulduk. Oha nasıl bulduk? Arkadaşlar elmas bulduk.
Elmas.
Elmas. Elmas kılıcım var. Hop. Evet artık elmasımız var hem de bir sürü. Güzel. Alt.
Şey lav geliyor. La, lav geliyor.
Üfle, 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 üfle.
İyisin ya. Üf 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 üf.
Sönmüyorum, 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 sönüyorum, sönüyorum.
Abi söner misin?
Lan lütfen sön. Oh, yarım kalbim kaldı.
Heh.
Tamam, iyiydi, güzel. Şöyle yapalım. Al. Ben de sadece ayakkabı giyeceğim.
Tamam.
Of ya.
Sen düzgün yapamıyorsun. Baksana bana bir. Bir bak şimdi bak. Sen şimdi sağa dolduruyorsun. Sola doğru dönersen hiçbir şey ol...
Of ya. Sadece lava var ama su, suyu bulursak bence nether portal bir şey geliyor.
O, aa, o buraya gelmez ki yani, gelirmiş.
Bir şey. A, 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 geliyor geliyor geliyor.
Tamam.
Tamam, bizim suya ihtiyacımız var.
Evet.
Bence yukarı çıkalım. Bir adet su elde edelim kovamızla. Kovamız yok. Kova yapmayı unuttum demirlerle.
Ee, bende demir var. Pardon.
Tamam, ben yukarı çıkarım. Sen onlarla kova yap gel. Ben de sana su bulayım. Hatta sana demir kazma bırakıyorum hediye.
Oo, teşekkür ederim bu bağışın için.
Evet Voleşim, suyumuzu bulduk. Suyumuzu bulduk. Al hemen bu kovayla.
Tamam, şu şurada dursun.
Eee... <laughs>
Tamam bak, lav ve su var.
Tamam. Lav ve suyumuz var. Bununla cobblestone <laughs> jeneratörü yap.
<laughs>
Tamam. Sen şeyi biliyorsundur. Portal yapmayı.
Yalnız şey. Aa evet tamam. Gel şimdi lavın olduğu yere gideceğiz bir daha. Büyük lav lazım.
Tamam. Büyük lav bulalım hemen sana.
Five minutes later.
Şimdi evet, lavımızı bulduk. Burada bir ufak portal çalışmaları olacak.
Bir dakika.
Şöyle. Voleşim sana ulaşamıyorum ama.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ilk adım şöyle şunu koyuyoruz, tamam mı? Sonra bunu böyle yapıyoruz. Tamam bak şimdi alt kısmımız hazır.
Bir dakika bir dakika. Sen şimdi birkaç tane de fırın e, demir ısıtacağım ben.
Şimdi.
Bizim Nether'a gidiş hazırlığımız için. Orada ölmek istemeyiz çünkü.
Evet. Güzel bir makarasyon düşündüm.
Evet, izlemekteyiz sizi. İki boyutlu Minecraft'ta nasıl portal yapılır arkadaşlar? İzlemekteyiz.
Şimdi zemini yaptık arkadaşlar. Sonra şuraya su koyuyoruz. Sonra tam bir lav buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Şey, şey sıkıştım.
Ee, geliyorum, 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 geliyorum.
Bo, bo, boğulacağım galiba.
Gel.
Heh, tamam teşekkür ederim. Bir tane de buraya.
Ve bu.
Ha, evet.
Ee, bir sıkıntı oldu. Tamam, orası önemli değil.
Yo, yo, hiç problem değil.
Portalımız tamam. Hazırsan en büyük demirim var mı?
Ee, var. Kaç tane? Bir tane var ama yeter mi?
Bir tane. Olur, tam bir tane lazım.
Tamam.
Şimdi oradan çekilmen lazım. Çok korkunç şeyler olabilir. Bak bunu daha önce hiç denemedik. Ö- özel sözcükleri söyle. Özel sözcükleri söyle. Ne? Osuruk.
Oo, bu ne? Bir dakika.
Arkadaşlar daha önce hiç denemediğimizi söylemiştim. Çok değişik bir portal oldu şu anda.
Oha, iki D L.
Demirlerimizi alalım. Gerekli savunma alet, alet elevatlarını yapıyorum.
Ben de kalkan yapayım.
Elden ele tut.
Aa teşekkür ederim.
Hop bana bir tane. Ee, bir de sana da ayakkabı. Şimdi sen de şimdi yere e, iyi bas. Al.
Yani o sıcaktır o cehennem.
Şimdi şöyle bir paylaşım yapacağız. Bu eşitsizlik gelebilir ama ben yapamam çünkü senin kafanı koruman lazım.
Tamam teşekkür ederim. Çimenlere öncelik korumam gerekiyor.
Evet, çimenin kafandaki çimeni koruman lazım. Hadi gidelim. Ee, şöyle.
Nasıl giriyoruz buna?
Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey oldu.
O
Of. Evet. Ee, <laughs> kötü bir spawn olduk ama olsun.
evet. Evet o, o kötü biraz iyi ama.
Bir, evet evet iyiliği de var. Hem de bayağı iyiliği var gibi geldi bana şimdi.
Evet.
Ee, al.
Teşekkür ederim.
Sandıklar. Altın, eğer ve eğer. Ve karşımız... Bir dakika, bu çok hızlı oldu. Blaze spawnlarını çok hızlı bir şekilde bulduk.
Oo.
O zaman vakti geldi. Dikkatli savaş.
Hemen.
Ben müziği vereceğim, tamam mı? Daha iyi savaşmak için.
Tamam.
Evet. Dun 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 dun.
Dın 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 dın. <laughs> Sen onu alıp götürüyorsun galiba normal dünyaya.
Ben bunu <laughs> eve götüreceğim.
<laughs> Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
O yüzden şöyle köşeye saklıyorum. Al görüşürüz.
Dın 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 dın. Havalı bir atlayış. Dın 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 dın.
Şey deneyeceğim. İznin varsa. Şimdi normal oyunda değiliz.
Tabii ki, tabii ki izin veririm.
iki D'li bir oyundayız. O yüzden biraz spawn olmasını bekleyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Evet, Blaze'i söndürdüm. Bu, bu teşekkür ederim.
Aa, çok mantıklı. Ne, Nether'a su koyabiliyoruz. Evet. Y- y- su lazım, su lazım, su lazım.
Bak Blaze Joss.
Su lazım. Bir dakika, Blaze'leri söndürünce ölüyorlar mı?
Yo, hiçbir şey olmuyor. Ya canı gidiyormuş. Oo.
Çok mantıklı. Blaze var mı?
Bak yine yine bir bilgi, yine genel kültür abi.
Evet. Yeni bilgi. Arkadaşlar videolarımızda eğlenmenin yanı sıra bin bir çeşit bilgi de bulabilirsiniz. Ayrıca baltam gitti. <laughs> İyi bir arkadaş. Dövüş. Bir dakika, şimdi Nether'da uyuyabiliyor muyuz?
Ben
Ben yanlış mı anladım yoksa?
Abi bir dakika, su koyabiliyorsak
Canavarlar varmış. Ne yaptın?
bir şey, yatak patladı, ben yapmadım.
Tamam. E, arkadaşlar ne, iki boyutlu Minecraft'ta Nether'da uyuyabiliyoruz. Mükemmel bir özellik. Şimdi Ender Pearl'e ihtiyacımız var. Ender Pearl bulmak için de korkunç bir şeye benziyor. Çekil ondan. Enderman var. Bu, dö döv. Enderman'ı döv. Bir şey diyeceğim. Sinirlendi. Sinirlendi ve bir yere kaçtı. Burada. Ne haber? Abi şuna bir şey yapsana. Aa, aa, aa! Yardım.
E, e.
Yardım. Tepe. Çabuk.
E.
Çabuk. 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 Ya,
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
ufak tefek teknik aksaklıklar olabiliyor.
Tamam, o olur, öyle olur.
Altınları da alalım da illa ki lazım olur.
Bak şimdi. Biz bu iki D'de Enderman kesmek bizi uğraştıracak.
Bu yüzden Piglin bulup altınlarla takas yapacağız.
Yo gel. Bak bin bir Minecraft bilgisinden bir tane daha sıkını kullanacağız şimdi. Gel benimle. Böyle geliyoruz.
Geldim.
Bunu buraya koyuyoruz. Bunu bunu itiyoruz.
Oha!
Aslan parçası oturuyor. Sonra burada bunu pataklıyoruz.
Arkadaşlar videolarımız eğlence değil ve bilgi içerikleri de üzerine bu arada. Videolarımızı izleyerek bin bir çeşit bilgiye ulaşabilirsiniz. Keşke Ender Pearl düşseydi. Ya ilk bunlar ben anlamıyorum. İki tane gözleri var. Bir tanesini verseler sanki çok şey istiyoruz.
Harbi.
Otur. Vur. Ekip vur.
Diye bir şey.
Allah! Elmas! Altın.
Altın. Bak gel. Agubugu altın var burada.
Agucuk bugucuk. Oğlum dur.
Gel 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 hop hop.
Gel gel, altın var.
Tam yolladım aşağı aşağı aşağı. La aşağı in la.
Al al.
Heh.
Hemen şey e, hemen crafting table yapıp ben de altın parçalarını birleştireyim. Al şunları bakalım. Hop. Haydi bakalım. Ben yanına çöp, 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 çöpleri de atayım sana.
Bak iki D'de daha rahat. Yalnız o kötü bir bakış attı onu çöp atınca ama.
O altın istiyor sadece. Abisi ne yapsın?
Abicim buraya. Heh, aferin.
Heh. Bu yaştan sonra da biz öğretiyoruz altınları almayı. yedi tane ender gözü elde ettik. Bunlar yeter ya bence. Şimdi geri dönme vakti.
Ee, portal. Ha tamam, düz gidiyoruz. Bak kaybolmak da yok bunda.
Evet, kaybolmak da yok.
Buradan geldik, buradan gideceğiz.
Bu ne? Harbi bu ne?
Bu ne? Abi konuşuyor konuşuyor, bir şey diyor bir şey diyor. Bir şey diyor, duyuyor musun? Videoya abone olun ve like olun. Öyle, öyle diyor. Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like olmayı unutmayın. E, öyle diyor bak, ikinci de dedi hatta.
Aa evet. Duydum, ikinci de duydum.
Yani. Yanımıza alalım, o bol bol desin onu. Şimdi burada bir yerde olması lazım portalımızın. Hatta alttaydı.
Yatak buradaysa.
Şurada. Heh. Tamam. Sana mekanı da hazırlayayım.
O!
Aa, tamam geldim.
Direkt gittim ben bile.
Oh.
Hoş geldiniz.
Özlemiştim ya. Şimdi ben Ender gözü mekaniğini çok merak ediyorum açıkçası.
Abi sağa sola gitmeyecekse. Bir dakika, portalı nasıl dolduracağız ki iki değil ise?
Drop.
Aa.
He, ne diyor, çevir hemen.
Ha. Diyor ki gözleri kullanmak için yere at diyor.
Yani.
Ya o, oha.
Oha.
O.
Ben ben tutuldum, ben git ben tutuldum, gidiyorum böyle.
Gidiyor. Oha çok güzel.
Biz bu moddan razıyız ya. Tavuk tavuk söyle bana bu end nerede? Aşağı iniyor, aşağı iniyor, burada burada burada.
Aha. Aşağı.
Devam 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 devam. Tam aşağı kazma bence, merdiven <laughs> kaz da.
Şöyle aynen.
Evet. Arkadaşlar iki boyutlu Minecraft'ta da end'i bulduk. Tam fonksiyonlu bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Gel.
Aha.
Bir canım var. Ayrıca niye burada pembe gün var? Şimdi portal. Aha burada. Güzel. Güzel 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 güzel.
Evet şimdi gözleri doldur.
Şimdi ee, portal <laughs> biraz şey, ekonomik boy.
<laughs> Bence daha güzel. Taşınabilir portal gibi duruyor. O, o!
Lan nereye gittin?
Bir şey beni aşağı itti de.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Heh.
Oha, end'teyiz arkadaşlar, şu an end'teyiz, evet.
Ee,
Şimdi yapmamız gereken şey şunları patlatmak. Herhalde daha kolay bir end görmemiştim. Normalde biraz acı çekiyor.
hayatımda yani...
Ejder de var, ejder de var. Ejderi nasıl keseceğiz?
Oha, bir dakika. Şimdi her şey yarımsa ejderin de canı yarım olmalı lazım bence.
Bence de mantıken e, sana katılmaktayım canım arkadaşım.
Benim fikrim. Aa, tamam ben artık yokum, yoluna tek devam.
Patlattım. Devam ediyorum.
Bu ejdere nasıl de... Aa daha var.
Şunu şuna bir şey yapsana.
Ha.
Atla bakayım.
Dedim beni zıplatır falan dedim.
<laughs>
Aa burası şey bak bak şey olduğu yer buranın şey şey.
Şey şey aynen burası şey arkadaşlar. O beni fırlattı.
Oo! Uçuyor. He.
Eee şey arkadaşlar evet, ejderi kesmeye gidiyoruz. Oyunu bitireceğiz. Boom. Ejder'e bir müdahale edelim. Baltam yok ama. Aa, baltam olabilir aslında. Niye olmasın? Şöyle elmas balta yapıyorum hemen. üç tane elmas çıkmıştı chest'ten. Tamam, müdahale.
Oo.
Müdahale müdahale. Purge atıyor. Purge'lüyor. Purge. Purge'lüyor. <laughs> Bir purge'lerse arkadaşlar ilgileneceğiz en yakın zamanda.
Kafası bende, vuruyorum.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Üstüme kustu galiba.
Vur. Vur. Ve uçtum.
A
He.
Hop. Hop. Şu an bakışıyorum, ejderle bakışıyorum. Çok garip ben. Ağaç üzerime kusuyor. Ölüyorum. Ejder Bey kapıyı açar mısınız? Ejder Bey kapıyı aç. Ejder! Ö e. Hı.
Ya kusma kusma.
Ha ne oluyor? Ne oluyor? Bir fırlıyorum kendim kendim.
Sen tak. Ha gel. Aha!
Ah!
O cambar olmayınca daha zevkliymiş be. Bir anda öldü ya.
Evet evet hiç beklemiyorduk.
Boss kestik sanki.
Bum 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 bum.
<laughs>
Ve congratulations you beat the game. Ne diyor yani?
Evet. Congratulations, you beat the game diyor. Yani oyunu bitirdik diyor.
Ha öyle.
Ya, evet. La.
Şimdi o zaman iki boyutlu Minecraft'ta da oyunu bitirmedik demeyiz. Bu arada ne haber? Böyle mi gideceğiz?
İyi evet.
Ama bir dakika, gitmeden, gitmeden önce bir şey var bir dakika.
Aynen sen konuşmanı yap.
Şu, şu konuşacakmış.
Heh, evet. Buna sağ tıklayınca konuşmaya başlıyor.
Evet arkadaşlar, bugün iki boyutlu Minecraft'ı bitirdik. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp video paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben...
No, no, no.
Ne oluyor?
Ya, ee, üç, galiba üçüncü boyuta, dördüncü boyuta geçiyoruz.
Üç, <laughs> üç, üç boyutlu Minecraft'a gidiyoruz.
İstiyorum.